Yok, dokundun her yerim acıyor şimdi. Gidemezsin ki, gidemezsin ki. Biliyorum deli gibi sevdin, ayrılalım artık diyemezsin ki, diyemezsin ki. Biliyorum deli gibi sevdin, ayrılalım artık diyemezsin ki, diyemezsin ki. Ayrılırsak ölürüz biz, bir bedende bütünüz biz, ellerde ölürüz biz. Ayrılırsak ölürüz biz, bir bedende bütünüz biz, ellerde ölürüz biz. Yok, dokundun her yerim acıyor şimdi. Gidemezsin ki, gidemezsin ki. Biliyorum deli gibi sevdin, ayrılalım artık diyemezsin ki, diyemezsin ki. Biliyorum deli gibi sevdin, ayrılıyorum. Deli gibi sevdin, ayrılalım artık diyemezsin ki, diyemezsin ki. Ayrılırsak ölürüz biz, bir bedende bütünüz Ellerde ölürüz biz. Ayrılırsak ölürüz biz. Bir bedende bütünüz biz. Ellerde ölürüz biz. Ayrılırsak ölürüz biz. Bir bedende bütünüz biz. Ellerde ölürüz biz. Ayrılırsak, ayrılırsak ölürüz biz. Bir bedende bütünüz biz. Ellerde ölürüz biz. Ayrılırsak biz. Ellerde ölürüz biz. Ayrılırsak. Yok, dokundun her yerim acıyor şimdi. Gidemezsin ki, gidemezsin ki. Biliyorum deli gibi sevdin, ayrılalım artık diyemezsin ki, diyemezsin ki. Biliyorum deli gibi sevdin, ayrılalım artık diyemezsin ki, diyemezsin ki. Ayrılırsak ölürüz biz. Bir bedende bütünüz biz. Ellerde ölürüz biz. Ayrılırsak ölürüz biz. Bir bedende bütünüz biz. Ellerde ölürüz biz. Ayrılırsak ölürüz biz. Bir bedende bütünüz biz. Ellerde ölürüz biz. Ayrılırsak, ayrılırsak ölürüz biz. Bir bedende bütünüz biz. Ellerde ölürüz biz. Ayrılırsak ölürüz biz. Bir bedende bütünüz biz. Ellerde ölürüz biz. Ayrılırsak.
Yok, dokundun her yerim acıyor şimdi. Gidemezsin ki, gidemezsin ki. Biliyorum deli gibi sevdin, ayrılalım artık diyemezsin ki, diyemezsin ki. Biliyorum deli gibi sevdin, ayrılalım artık diyemezsin ki, diyemezsin ki. Ayrılırsak ölürüz biz. Bir bedende bütünüz biz. Ellerde ölürüz biz. Ayrılırsak ölürüz biz. Yok, dokundun her yerim acıyor şimdi. Gidemezsin ki, gidemezsin ki. Biliyorum deli gibi sevdin, ayrılalım artık diyemezsin ki, diyemezsin ki. Biliyorum deli gibi sevsak ölürüz biz. Bir bedende bütünüz biz. Ellerde ölürüz biz. Ayrılırsak ölürüz biz. Bir bedende bütünüz biz. Ellerde ölürüz biz. Ayrılırsak ölürüz biz. Bir Sil baştan başlamıştık bir yorgan, bir de yastık, hastalıkta, sağlıkta anne. Birlikte olacaktık boy boyuna çocuklarımız, ama olmadı anne. Hiç yoktan kavga etti, terk etti, çekti gitti ardından bakamadım anne. Aylardır bir haber yok, yıllardır hiç gelen yok, beni perişan ettin anne. Aylardır bir haber yok, yıllardır hiç gelen yok, beni perişan ettin anne. Ya nerede şimdi, nerelerde anne, canım canım, aşkın yaşam pınarı nerede? Senelerimi verdim, hayallerimi aldı hayat yolu, zindan etti anne. Geri dönemem sanma ama bu defa başka, bu yol canımı alsa dönmem anne. Benim sigaram yok başka, bir numaram gerçek işte kanar yaram anne. Ah da düşse saçlarıma, karda yağsa dağlarıma, olsun annem böyle konuşma.
Ama oğlum aşk mı verdi kollarına, gül mü döktü yollarına?
Yapma anne, bir de sen vurma. Ya nereye şimdi, nerelerde anne, canım canım, aşkın yaşam pınarı nerede? Senelerimi verdim, hayallerimi aldı hayat yolu, zindan etti anne. Geri dönemem sanma ama.
Bu defa başka bu yol canımı alsa dönmem anne.